Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Melek Gül, biz bugün ne yapacağız?
<laughs>
Ne yapacağız? Anlamadım, bir daha söyle. Evet, Barbie'lere makyaj yapacağız.
Bir de bak
Arkadaşlar bakar mısınız?
bizim
Evet, Melek Gül'ün de saçı var. Bakın pembe pembe. Evet Yasemin, Melek Gül de benim gibi saç taktı. Evet bakın Elif'in de öyle saçı var. Melek Gül'ün de öyle saçı var. Çok güzel oldunuz. İkiniz de pembiş pembiş saçlı kızlar oldunuz. Yasemin, ben de makyaj yapabilir miyim Barbie'lere? Tamam Elif, zaten Melek Gül'le birlikte yapacaksınız. Değil mi Melek Gül? Hadi bakalım, burada biz makyaj eşyalarımızı getirdik. Bakalım burada neler varmış. Önce onları yerleştirelim, tamam mı?
Merhaba sası.
Ah, evet, bu Barbie eşyasının içine belki tokalarımız varsa onları koyabiliriz, tamam mı? Böyle koyalım. Çıkartalım bakalım.
Bakma ne yapıyorum ama.
Evet, çok güzel bir tabureye oturuyor Melek Gül. Bakalım nelerimiz var Melek Gül, çıkartalım. Hop, bak burada rujumuz var. Rujlarımızı da böyle koyalım. Bir de fön makinemiz varmış. Fön makinesini de koyalım.
Ay değil, bunun boyası.
Boyası mı? Nasıl boyası? O ruj işte, onlarla makyaj yapacağız ya biz onlara.
Hayır.
Evet, <laughs> makyaj yapacağız Melek Gül. Koy hadi onu da böyle koy bu tarafa. Bakalım bir fön makinemiz daha var.
<laughs>
Aha bak Melek Gül, senle ben birlikte yapabiliriz. Ya hani biz birlikte yapacaktık? Tamam, ya da hadi senle Melek Gül birlikte yapabilirsiniz. Birini sen alırsın, birini Melek Gül.
Mami yeşil ya.
Ama onunla boyama anneciğim, masa örtüsü boya olur. Yapmıyoruz öyle. Şimdi bunları böyle koyalım.
Yeşil
Bakalım. Aa Melek Gül bak, parfümlerimiz de var. Parfümleri de çıkartalım. Hepsini buraya güzelce hazırlayalım. Sonra da Barbie makyajı yaparız. Hop, bir tane daha varmış. Bir pembe, bir mor rujumuz.
Baba sası.
Evet, kıyafeti de var. Onu da Chelsea'ye giydirebiliriz bence. Bakın burada tatlış tatlış ojeler var.
Sensin sana ne?
Ay çok güzelmiş kıyafetin Melek Gül. Tamam, önce makyajını yaparız, sonra da giydiririz ki o üstü bozulmasın, tamam mı? Makyaj eşyası üstüne dökülmesin diye. Çok beğendim ben onu. Bak gördün mü, Chelsea de çok beğenmiş. Hop bak bunu da buraya koyalım. Başka nelerimiz var? <gasps> Bakın burada makyaj malzemelerimiz de var.
Bu kıyafet.
Tamam, oraya kıyafetleri koyalım o zaman. Aa, bak bak bak, burada Barbie'ler için de fön var. Melek Gül küçük. Bunu da buraya koyalım, kolay buluruz. Ya da böyle dışarıda kalsın. Onlara da fön yaparız.
Bu da bir şirit.
Tamam, onlarla da İpek'le sana yaparız o zaman. Burada allığımız var. Bunu da içine koyalım. Çıkmış.
Ve bu da abaye.
Güzelce böyle yerleştirelim.
Bakın bu da abaye.
Evet, hop. Bakın burada da bir tane lollipoplu makyaj eşyamız var.
O da benim arkadaşım.
Evet, bu da Melek Gül'ün lollipoplu, çok güzel, bakar mısınız? Farları var, rujları var içinde. Hop, bunu da böyle koyalım.
Bak İçine doldurmuş.
Bakın bunda da var ama bu birazcık bitmiş.
Bak içine.
Aa, onu ne yapacağız? Çamaşır makinesini niye getirdin? Onu ne yapacağız?
İçinde.
Ha, makyaj olan kıyafetleri mı yıkayacağız onda?
İçinde hamur yok.
Ya bak ya, çok fenasın. Hop, burada da taraklarımız var. Taraklarımızı da çıkartalım Melek. Hatta böyle sepetin burada da taraklarımız olsun. Her şeyi böyle güzelce yerleştirelim ki kolay kolay makyaj yapabilelim, tamam mı? Hop, diğer parfümümüzü de buraya koyalım. Heh.
Ama bu çok pis.
Kremimizi de koyalım. Tamam, o zaman hemen sen onu koy. O orada yıkansın. Ondan sonra da giydiririz, tamam mı, makyajı yaptıktan sonra.
Ama hamur yoyuyor.
Hop. Burada da fırçalarımız var Melekgül. Gel bakalım buraya.
Ama hamur yoyuyor.
Gel hop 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 hop. <laughs> Gel bakalım, sana da yapacağım. Ay ama Yasemin bir şey sürmedin ki. Ay çok fenasın İpek, hemen de fark ettin. Tamam, bir şey sürüp de yapacağım. Onları da buraya koyalım. Burada da çok güzel tokalarımızı da bunun içine koyalım.
Bak sayı.
Tokaları takarız. <gasps> Burada bir tane daha buldum. Bana tak Yasemin, bana tak.
Hayır, bana tak.
Ya hayır ya, bana taksın.
Bana tak.
Ya ben istiyorum ya, sana taktı ya yeni, onu da bana taksın.
Ama sade de var.
Ya ama sende de var. Ay durun kızlar, kavga etmeyin.
Abaya tak.
Aa evet, çok mantıklı. Bunu da masal gelince masala takarız, tamam mı? Sende pembe saç var, sende de pembe saç var. Tamam Elif, bunu da masala takacağız. Tamam ya, masala takın. Tamam, bunu da buraya koyalım. Bu da burada masalı beklesin. Burada da hop saçlarımızı kesmek ve tıraş etmek için, kendi için tıraş makinemiz var. Ve burada bir küçük ojemiz daha var. Ve bakar mısın Melekgül?
Beni yıkadı.
Burada çok tatlı ışıltılı rujumuz var. O ışıltılı rujdan bana sürer misin? Tamam, önce Barbie'lere makyaj yapalım, sonra sana da süreceğiz.
Ece
Ya bana sür. Melekgül sürelim mi önce Elif'e? Sana mı süreyim? Tamam, önce ben arkadaşlar. Şimdi Melekgül ve Elif'e bundan güzelce süreceğim. Bakın ışıltılı içinde ne güzel, bakar mısınız? Parlak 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 şeyler var. Hemen sürüyorum. Hop, açamadım Melekgül, tutar mısın? Yardımcı olur musun bana? Hop, gel bakalım. Önce Melekgül'e sürelim. Ay Melekgül parlak parlak oluyorsun. Dur biraz daha sürelim. Hii, dudakların nasıl da parlıyor anneciğim. Ay simli simli oldu. Bakar mısınız nasıl parladı? Hani ya bana sürmeyecek misin? Tamam, sana da sen de Melekgül'e, sana da Melekgül sürsün, olur mu? Tamam olur. Ya hani bize makyaj yapacaktınız? Bir türlü yapmıyorsunuz. Tamam Barbie. Şimdi size de makyaj yapacağız. Bak buraları hazırladık. Evet arkadaşlar, bakın buraları biz çok güzel hazırladık. Şimdi de Barbie'lere makyaj yapacağız.
hayır.
Ay, ay İpek'in dudaklarına bakın nasıl da parlamaya başladı. Hii, Melek Gül çok güzel yaptın. Ay güzel oluyor mu Yasemin? Evet çok güzel parladı dudakların, çok güzel oldu.
Ama acıcık tası.
Tamam kenarlarından temizle işte şimdi kusursuz oldu Melek Gül. Hadi sıra bende. Tamam hadi bak her şeyi hazırladığımıza göre Barbie'ye de makyaj yapabiliriz bence. Hadi gel bakalım şimdi Barbie'ye makyaj yap.
Mami ya.
Hadi bakalım Barbie'ye de makyaj yapalım. Ay saçlarım mı oldu? Hii, Melek Gül saçları ruj mu oldu? Ya saçlarım ruj mu oldu? Yasemin şimdi yapış yapış olacak. Ne yapacağız ki? Hayır hayır saçların olmamış. Bakayım ben. Hayır Barbie saçların ruj olmamış ama çok karışmış. Önce saçlarını da biraz tararız tamam mı? Makyajını yapalım. Hadi yap bakalım Melek Gül. Ona da sür. Ah Melek Gül şimdi Barbie'ye makyaj yapıyor arkadaşlar. Bakın Barbie'ye de ışıltılı makyaj yapacağız.
Saçı ondan sonra sana sileceğim, tamam mı?
Ah, tamam bana da sürün olur mu? Tamam Chelsea sana da süreceğiz. Hadi sür bakalım. Hı.
Ama deyince de ona da sileceğim.
Bakın arkadaşlar. Bakın Barbie çok güzel parladı.
Sileceğim sana sileceğim.
Şimdi de Chelsea'ye mi süreceksin? Hı, sür bakın.
Ondan sonra arkadaşıya sileceğim.
Hı, sür bakalım ama ben görmüyorum nasıl sürdüğünü. Bana göstermiyorsun.
Azıcık tasıyım.
Taştı mı? Ya taşmasın, güzel olsun benimki de. Chelsea güzel olsun diyor. Meral.
Azıcık adım dışı.
Ha bak düzeltmiş, almış dışından Melek Chelsea Melek Gül. Hı. Bakalım şimdi. Hop.
Şimdi arkadaşıya.
Onunki de çok güzel oldu. Tamam sen arkadaşına sürerken ben de onlara allık süreyim tamam mı?
Şimdi sana sileceğim değiştirsen.
Heh, gel bakalım Barbie sana allık süreceğim. Ne renk istersin? Mor var mı? Benim üstüm mor ya. Bakalım mavimiz var. Pembe sürsem olur mu? Aa, evet benim kuyruğum pembe ya pembe de olur. Tamam sana da ben pembe allık süreyim hemen buradan. Bakalım buradaki fırçamız şu an yokmuş. Ben de bununla süreyim. Bakın burada allığımız var. Gel bakalım. İşte yanaklarına pembiş pembiş sürüyorum. Seninki de ışıltılı çok güzel olacak Barbie. Hı. Bu tarafına da sürelim. İşte Barbie'nin çok güzel oldu. Hani bana yok mu allık? Ay tamam sana da süreyim. Sen de her şeyi istiyorsun. Sabırsızsın ya.
Ben de anne, ben de.
Sana da mı süreyim? Ya ama hani Barbie'lere makyaj yapacaktık. Biz size yapmaya başladık. Kızlar nasıl olacak öyle?
Ne?
Anneanne lütfen mi? Tamam hadi size de madem rujla başladık allıklarınızı da sürelim. Gel bakalım. Böyle allıkları da sürelim. Ay Melek Gül'ün de pembiş pembiş ışıltılı ışıltılı makyaj yapıyoruz arkadaşlar biz Barbie'lere ve Melek Gül'e.
Bak bu bir şey olsun, bu da babiye.
Tamam şimdi ne yapalım? Göz farı sürmedin. Tamam göz farını da sürelim şimdi. Seni sonra da saçlarını yaparız tamam mı? Arkadaşlar biz onları yapmaya devam edelim. Siz de kanalımıza abone olmayı
Yeni ayası var da değilsiniz.
ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.